Divane gezerim, beyazladı saçlarım, beyazladı saçlarım. Bir gözümden kan damlar, ötekinden yaşlarım. Ağla beni, ağla beni, gözümdeki yaş olayım. Sevduğum el sayma beni, unutursam taş olayım. Evet arkadaşlar, Enerji, Enerji K P S S tarih yirmi yedi. Nasıl soru hazırlamışıkla yirmi yediye kadar gelmişik. Bunlar mini mini, minik minik. Daha yirmi yedilikleri var tabii. Tam tam soru sürümü de bugün atmaya çalışacağım inşallah. Çağdaş'ı da ona falan indirmeyi düşünüyorum. Bayağı da yaptık, soru yaptık arkadaşlar. Hatırlatmalarımı yapayım. Oynatma listelerine dalınız. Orada bir hazineyle karşılaşırsınız. Ve sınava girmeden önce lütfen arkadaşlar önce bilgi sahibi olunuz. Konu tekrarlarını yapınız. Ve konu tekrarları özet istiyorsanız özetler de var orada. Dört tane özet var bak. Bir milli mücadeleyi bitirdim bir saatte, Osmanlı'yı bitirdim bir saatte, Atatürk dönemi olaylarını bitirdim bir saatte. Onları bir şöyle bir şeyden geçirin. Olmadı soru çözeceğim ben sadece diyorsan iki bin yirmi dört orada lisans, ön lisans soruları var. Son beş tanesi de çağdaştır. yirmi altı tane test var orada. on beşerlik. Hepsi de taze tazedir. Yeter artık, geç artık sınava dediğinizi duyar gibiyim. Bakayım, duydum. Aha. Haydi bakalım o zaman arkadaşlar, K P S S tarih yirmi yedi. Eline kağıdı kalemi aldın mı hacı? Hemen çözelim, yapıştıralım, yapıştırmaya başlayalım. İlk Türk devletlerinin toplumsal ve ekonomik yapısının temeli neye dayanır abi? Hayvancılık. Peki hayvancılığın beraberinde getirdiği göçebe toplumsal yapı mıydı? Evet. Bunu nasıl bağlıyorduk? Hayvan yemeği yedi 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 bitti abi. Bir sene orada oturup bekleyecek mi o yeşilliğin çıkmasını? Başka yere gitmek zorunda bu gobeller. Peki göçebe toplum yapısı savaşçılığı beraberinde getirmez mi? Adam çünkü bir gün İskulüp'te, ertesi gün Osmancık'ta, ertesi gün Kargı'da, yani karşısına hangi gücün, hangi düşman mı, dost mu, kimin çıkacağını bilmiyor ki. O yüzden devamlı tetikte olmak zorunda. Göçebelik aynı zamanda savaşçılığı getirir. Peki bu buna dayanmasına rağmen kısmen de olsa tarımsal üretim yapan bir sınıf da var. Sevgili arkadaşlar unutma, mesela Asya Hun Devleti Tötö kanalını kurdu. Sulama kanalı kesinlikle tarımla ilgilidir ha. Tarımsal üretimle. Bunu bazen böyle getiriyorsunuz hocam, duş almak için yaptılarsa lan sulama la. Tarım tarım. Bana öyle dedi hocam, duş alma. Lan önce duşumu düşünür, düşünür adam karnını mı doyurmayı düşünür ya. He?
Böyle saçma sapan şey olmaz. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir sınıftan bahsediyoruz. İlk Türk devletlerinde aşağıdaki kavramlardan hangisi kullan, bunun kullanılması bu durumun kanıtıdır diyor ya. Hemen yapıştır. Durdurdunuzsa hemen ben çözmeye başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, tutun bunu kaçıyor. Vergi vermeden kaçıyor. Maliye Bakanı'dır. İlk Türk devletlerinde Maliye Bakanı geç. Çav ilk Türk devletlerinde kullanılan kağıt paradır. Çok da böyle çavhaneler falan kurulmuş ama pek de sallamamışlar. Kağıt parayı istemiyor. Ağzında şöyle alacak ki parayı gördün mü? Şöyle hmm, bu iyi para diyecek. Osmanlı'da da arkadaşlar kayme var ya, kaç kayme. O da kağıt paradır. on dokuzuncu yüzyılda tedavüle girdiğinde bu ne la diyorlar. E, ka- kağıttan para mı olur diyorlar. Böz arkadaşlar bez bak Türk, Türkçe'ye be, bez olarak günümüzde bez olarak geçti ya, gerçekten bez. Böyle üçgen şeklinde ipek parçaları düşünün. Üzerinde işte hükümdarın mührü falan var. Bez para olarak kullanılıyor. Böri kurt demektir. Arkadaşlar bizim hükümdar var ya Hakan Hakan. Onun neyi? Korumaları abi. Kaan'ın korumaları, cengaverler. Peki burada doğru yanıt nedir? Çiftçi sınıfı anlamına gelen tarıkçı ya da tarıdacı. Daha henüz sorusu gelmedi. Nefis olmaz mı? Tarıdacı ya da tarıkçının olması ilk Türk devletlerinde söyle tarım yapıldığının kanıtıdır. Şunu unutma. İlk Türk devletlerinde Göktürkler, Asya Devleti bunlarda da var ama çok abi böyle yüzeysel. Yani belli bölgelerde, anladın? Ama Uygurlar geniş çaplı tarıma geçecektir. O yüzden biz öyle hani tarihte keskin yargılardan kaçının. Geç. Selçuklular Rumların, Ermenilerin ve Süryanilerin dinsel inanç ve yaşamlarına hiçbir şekilde karışmadılar. Biz bak bu, bu konuda gerçekten erdem sahibiyiz ha. Karışmıyoruz abi. Selçuklu sultanları kiliseleri, manastırları, havraları ziyaret ediyor. Oralarda bir de bağışlarda bulunuyorlar. Yani kilise Hristiyan, işte manastır Hristiyan, havra, neydi havra? Sinagog havra, Yahudi, doğru mu? Selçuklu hükümdarların bu tutumu aşağıdaki Musevi. Aşağıdakilerin hangisiyle açıklanamaz? Bir kere arkadaşlar eğer hepsine ziyarette bulunuyor sanki Fatih de yapmıştı. Mesela Ortodoks kilisesini koruma altına aldı, doğru mu? Kanuni mesela Katoliklere karşı Protestanları korudu. Bunun altında kesinlikle bir siyasi olay vardır. Dini bölünmüşlüğü korumak abi. Dini. Yani adamlar bir bütün olarak şey yapmasınlar. Anladın? Yani mesela Müslümanlara karşı birleşmesinler. Hepsine güzel güzel ne yapayım? Boncuk dağıtayım hadisesi. Doğru mu? Peki gayrimüslimlerin devlete olan bağlılıklarını e, herhalde adama gidip de ziyaret edip bir de bağışlarda bulunuyorsun, hediyeler getiriyorsan söyle. Çift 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 girdiğin manastıra e sana bağlılığı artar. Peki arkadaşlar bu huzur ortamını getirmez mi? O zaman dirlik, düzen ile beraberlik ne yapar? Güçlenir, sağlanır. Peki din ve inanç özgürlüğünün korunmasında da halka örnek olurlar. Ya koskoca hükümdar manastırı ziyaret ediyor, kiliseyi ziyaret ediyorsa ben de Hristiyana kötü davranmayayım.
Değil mi? Musevi'ye kötü davranmayın der halk. Doğru mu? Arkadaşlar ama yani devlet içerisinde halkın şey ahiliğin mahiliğin güçlenmesi söz konusu değil. Bunlar kendilerinin özerk yapı zaten ahiler. Doğru değil mi? Fütüvvet teşkilatına dayanır. A şeylerden, ta Abbasilerden gelir. Eli açıklık ve cömertlik demektir. Anadolu Selçuklu Devleti'ne geldiğinde ahilik oldu. Osmanlı'ya geçtiğinde lonca oldu. Doğru mu? Arkadaşlar esnaf teşkilatı gidip de devlet kademesinde mi güçlenecek? Daha çok Selçuklularda kim güçleniyor biliyor musun? İran kökenliler geliyor. Aman da aman Türkmenler kusuyor bahane bahane oynamam diyor. Kısaca Türkmenleri küstürüyorlar İran kökenleri gelip getirince devlet kademelerini ahilerden bahsedemeyiz. Geç. Aşağıda gelen hangisi ikinci Murat'ın Türk kültürünü korumak için ve geliştirmek için yaptığı faaliyetlerden biri değildir? Sevgili arkadaşlar, Fatih'in babası gerçekten Türk kültürüne o kadar çok önem vermiş ki o dönemde bir sürü ne diyelim eser kazandırılıyor ve Öztürkçe devamlı onu teşvik ediyor. Bak Türk kültürü. Heh. Ve bunun içinde e, şunu söyleyebiliriz aslında siyasi bir olayda. Niye biliyor musunuz? Kuruluş döneminin en önemli şeyini söylesenize size çıkan K P S S sorusu. En önemli sülalesi. Çandarlı değil mi? Heh, Çandarlı sülalesi neyi temsil eder abi? Türkmenleri. Doğru mu? Peki Fatih'i küçük yaşta on iki yaşında Fatih iki kere geçiyor biliyorsunuz. Peki onu destekleyen kim? Devşirmeler abi. Zağanos Paşa'nın desteklediği söyle ikinci Mehmet. Doğru mu? Peki Çandarlı'nın desteklediği ikinci Murat. Peki Türkmen gücünü temsil ediyorsa ikinci Murat, bu aynı zamanda siyasi faaliyetler arasındadır. Doğru mu? Peki arkadaşlar alimlere ne diyor? Kesinlikle Türkçe yazacaksınız eserleri. Tamam, bak direkt teşvik etmiş. Peki arkadaşlar bir de Selçuklu devrindeki Büyük Selçuklular biliyorsun özellikle Farsi kültür içerisinde eridiler. İran merkezi kuruldu zaten adamlar. O zaman bu Fars kültürünün etkilerini unutturmaya çalışması olmaz mı? Evet. Peki <clears throat> bastırılan madeni paralarda ilk kez arkadaşlar hani şu iki tane çubuk ortada yay var ya, bir tane siyasi partinin de sembolüydü. Heh, o ıyığı. İşte kayı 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 boyunun damgası bu. Bunları varıyor şey yapıyorlar, vuruyorlar. Doğru mu şeye, paralara? Bir de arkadaşlar Osmanlı soyunun ilk defa Kayı Han nesline dayandırılması. Yani ne yapıyor? Biz kayılardan geliyoruz. Böyle diyorlar. Kayılar, Oğuzlar. Doğru mu? Oğuzların bir boyu. Ahlat şehrine geliyorlar. Yani bunlar menkıbe, tam ispatlanabilmiş şeyler değil. Orada belli bir süre yaşayıp sonra Ankara, Karacadağ'a geliyorlar. Sonra Söğüt'e, Domaniç'e geliyorlar ya. Sevgili arkadaşlar, Enderun'un kurulması olsa olsa devlet teşkilatlanma, teşkilatlanmasında bir örgütlenmedir. Doğru mu? Enderun neydi? Saray okulu. Tam tersine Enderun denilen saray okulunda devşirmeler eğitilecek.
Ve söyle devlet adamı yetiştirilecek. Doğru mu? Ta sadrazamlığa kadar yükselebilecekler bunlar. Hep aynı örneği veriyorum ama Sokollu Mehmet Paşa, Sokoloviç çoğu şey sadrazamda zaten devşirme kökenlidir. Geç. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin bozulmasıyla aha kavramlardan birine daha geldin mi? Evet. Taşra yöneticilerin görev yerlerine arkadaşlar herifler gitmiyor ve vekil olarak gönderiyorlar ya la merkezi otoritenin bozulmasıyla. Mesela ne yapıyor herif? Ee, şey söyle Beylerbeyi ya da ne diyelim Sancak Bey'i gitmiyor ben bu ana bu ana diyor ve yerine ne yapıyor? Vekil gönderiyor abi. Bunların isimlerini sorduk. Kimdir? Sevgili arkadaşlar mültezim olmaz. Mültezim iltizamdan vergi toplayan adamlar. İltizam neydi abi? İltizam. Hani bir bölgenin vergi toplama hakkını satışa çıkartıyordum. Evet. Kodomanlar, zenginler ihaleye giriyordu. Evet. En yüksek parayı veren de kalıyordu. Evet. Ve devlete üç taksitte onu ödüyordu. Nakit para ihtiyacını karşılıyordu devlet. Doğru mu? Ama ne yapıyordu? Buradaki mültezim o parayı üç yıl içerisinde çıkartabilmek için halkın tepesine biniyordu. Mültezim iltizamdan vergi toplayan kişi. O arazilerde mukata arazi deniyordu. Hatırlatmalarımı yapalım. Defalarca söyledim. Arkadaşlar burada bilmeyeceğiniz bir şey ne güzel olur. Muhtesibi sordular. Bak muhtesip aslında belediye başkanı, zabıta gibi bir şeye geliyor günümüzde, buna karşılık geliyor ama arkadaşlar çok daha fazla yetkilere sahiptir. on beşinci yüzyıldan sonra bunlar zaten önem kazanacak Osmanlı'da. Bak ne yapıyor biliyor musun? Daha çok böyle esnafı kontrol ediyor. Tamam kadılar da kontrol ediyor ama bu askeriye sınıf içerisinde. Mesela narh vardı ya hani fiyatları önceden belirleme, onu kontrol ediyor. Esnafın hile yapıp yapmadığını kontrol ediyor. Vergi topluyor abi. İhtisap resmi diye bir vergi var. Pazarlardan alınıyor ya. Yani Bursa ihtisabı, onlarla ilgili de bir soru yapayım. İlk ihtisap kanunu. Peki güvenliği sağlıyor abi. Esnafın işte dürüst çalışıp çalışmadığını kontrol ediyor. Kabaca zabıta ve belediye başkanı deyin ama tam olarak da değil tabi. Ne diyelim o zaman? Yetkileri onlardan daha geniş. Peki Yiğitbaşı arkadaşlar hemen esnaf teşkilatına gidin. Yiğitbaşı'nı gördüğün anda hemen esnaf e, teşkilatına git. Bak bunlar ne yapıyor biliyor musun? Hmm, esnaf teşkilatı içerisinde kethüdalar var. Her loncanın başında diyelim. Kethüdanın, kethüdanın aslında neyi diyelim? Ee, bir aracısı gibi. Mesela onunla ilgili e, herhangi bir şey esnafın sorunlarını kethüdaya iletiyor. Tamam mı? Aracı gibi. İşte esnafın sorunlarıyla ilgileniyor. İşte mesela esnafı mahkemelerde, mesela kadıların çıktığı mahkemelerde, kadı mahkemelerinde temsil falan ediyor. Ve e, esnafla ilgili ceza verilirse onların da yerine getirilmesinden sorumlu. Bak herkesin farklı farklı şeyleri var. O yüzden hani bu kavramlarda şaşırıp kalıyorsunuz. La bu böyle değil miydi? Şu şöyle değil miydi? Bir sürü yetki şeyleri var, görevleri var heriflerin. Peki arkadaşlar subaşı çok basit. Bak Türk İslam devletlerinde komutan demektir. Su asker demek Farsça zaten.
Başı asker başı komutan. Peki ama Türk İslam'dan Osmanlı'ya geldiğinde taşra da bunlar güvenlikten sorumlu kişilerdir. Geç. Arkadaşlar doğru yanıt ne biliyor musunuz? Mütesellim. Aa, çok önemli bir kurum geliyor karşınıza. Sevgili arkadaşlar, mütesellimler Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin bozulmasıyla taşra yöneticilerinin görev yerlerine gitmek, vekil olarak gönderildikleri görevliler ya. Heh. Zaman içerisinde buralarda ne yapmaya başlıyorlar biliyor musunuz? Vergi bile toplamaya başlıyorlar. Doğru mu? Ve ne diyeyim ben size? E, zaman içerisinde de o bölgede eşraflar haline geliyorlar, zenginleşiyorlar abi. Aynı kimler gibi? Aha şu mültezimler gibi. Yani merkezi otorite, ne diyelim, adalet kayışı koparttıkça devletin başına gelenler bellidir. İkinci Mahmud'um bundan sonra ne demiş? Bak, saltanatın millet için korku ve dehşet kaynağı değil, fakat bir destek olmasını istiyorum. Bunun için kişinin malına el konulması geleneğini kaldırıyorum. Bu sözlerle neyi ifade etmiş, hangisini kaldırmış acaba? Durdurdunuz mu? Durdurduysanız ben hallediyorum. Arkadaşlar tekrar ediyorum, biraz önceki soruda açıkladım ama tekrar. Neydi iltizam usulü? Çok sık tekrar, çünkü buradan anlatırım, buradan girer, şuradan çıkar. En nankör derse karşı karşıyasın. Arkadaşlar tımar sisteminde ben seni bir yere gönderiyordum, sen köylüyü çalıştırıyordun. Doğru mu? Köylü sana vergisini ödüyordu. Bunun karşılığında devlet e, olarak ben senden asker beslemeni istiyordum. Kabaca buydu değil mi? Sonra devletin nakit ihtiyacı çıktı. Fazlalaştı diyelim, özellikle coğrafi keşiflerle. Bu sefer bir yerin vergi toplama hakkını satışa çıkardı. Millet ihaleye girdi ve sonunda ihalede en yüksek parayı veren de kaldı. Sonuç üç taksitte devlet ona şey o parayı ödedi. üç yıl boyunca üç yıl boyunca iltizam iltizam topraklarından mültezim denen herifler vergi topladı hacı. Doğru mu? Sistemin ismi bu. Peki devlet iyi kötü nakit ihtiyacını karşılamış oldu. Bunun da daha devasası malikane olacaktır. Bu sefer ömür boyu bir bölgenin vergi toplama hakkını satışa çıkartacaklar. Geç, bu olmaz. Tımarı anlattım şimdi. Gönderdim seni, köylüyü çalıştırdın. Köylü vergiyi sana ödedi. Doğru mu? Bunun karşılığında ben senden asker beslemeni istedim. Atıyorum yüz bin akçe kazandıysan her üç bin beş yüzü için bana bir cebeli besledin. Doğru mu? Gedik arkadaşlar. Esnaf teşkilatı, hemen loncalar gelsin aklınıza. Kafana göre çıkıp da ben berber dükkanı açacağım diyemezsin. Loncaya başvuracaksın. Sana ruhsat verecekler. Gedik bir nevi ruhsattır arkadaşlar. Ya da şöyle düşünün ya, bir mahallede beş tane berber var. Altıncısını aşamazsın. Aş açtığın anda haksız rekabet olur. O yüzden ne diyor? Bekle sıranı diyor. Gedik dediğim biraz bu. Divan arkadaşlar bildiğiniz meclis, Divanı Hümayun, doğru mu? Divanı da kaldırıyor ikinci Mahmut'un. Yerine bakanlıklar kuruluyor. Değil mi? Nazırlıklar dediğimiz. Divan-ı Hümayun Osmanlı'da e, meclis, her türlü sorunun görüşüldüğü, devlet meselelerinin görüşüldüğü meclis. Arkadaşlar müsaadere mala el koymaktır. İlk kez Çandarlı sülalesinde yapılmıştır. Bas, bahsetmiştim. E, kuruluş döneminin en önemli sülalesiydi. Fatih yapmıştır. Fatih, Fatih.
İlk kez müsaade usulünü parti uygulamıştır. Unutma. Merkezi otoritenin sağlanmasını alın. Müsaadeyi hiç düşünme. Osmanlı Devleti'nde çok parti hayata ilk kez ne zaman geçirmiştir abi? Bak bu sorularda da yamuluyoruz. Dikkat. İlk kez ikinci meşrutiyette abi. Doğru mu? Bu dönemde oluşan muhalefet akımı Hizbi Cedid olarak adlandırılıyor. Sevgili arkadaşlar, acaba iktidarı ve ne diyelim o dönemde devletin en güçlü partisi mi diyelim? Hani ya da ne diyelim? Ha, devletin en güçlü partisi ki ona karşı bir ne olacak, olacak? Muhalefet akımı, doğru mu? Ona Hizbi Cedid dediler. Acaba bunlar içerisinde hangileri yer almaz? Bak aslında var ya yeni tür, ne diyelim Türk tarihinin ilk partisi Ahrar, biliyor musunuz mu? Ahrar Fırkası. İttihat ve Terakki daha toparlanamamıştı kurulması için. Bir üç beş ay sonra kuruluyor. bin dokuz yüz sekiz Ahrar Fırkası. Sevgili arkadaşlar, Prens Sabahattin Adem'i merkeziyeti savunuyor ve direkt İttihatçılara karşı. O zaman şu, ne, neydi dersiniz Ahrar Fırkası için? Hizbi Cedid akımıdır. Hürriyet ve İtilaf Partisi tarihimizin en karanlık partisi arkadaşlar. bin dokuz yüz on bir on üç yılları arasında bir şey yapıyor. Ee, söyle faaliyet gösteriyor. İçinde İngiliz ajanı mı ararsın? Direkt padişahı destekliyor. Damat Ferit hükümetlerini destekliyor. Yani sarayı destekliyor. Doğru mu? Ve e, bin dokuz yüz on şeyde on üçte Babıali baskını var ya, İttihatçılar yönetimi ele geçiyor. Kapatıyorlar abi partiyi. on dokuzda bir daha açılıyor. Yine Damat Feritlere destek. Tam destek. Ha. Hürriyet ve İtilaf Hizbi Cedid'dir. İttihadı Muhammedi arkadaşlar halifenin emirlerine e, ne diyelim uymakta buluyor ve e, direkt hilafetçidir. İttihadı Muhammedi ne hangi isyanın çıkmasında etkili olacak biliyor musun? Derviş Vahdeti'nin kurduğu. O zaman ne geliyor aklınıza? Ne geliyor abi? otuz bir Mart isyanı. Doğru mu? Heh, otuz bir Mart isyanını örgütleyen. Peki e, Volkan Gazetesi miydi? Evet. Peki arkadaşlar Osmanlı Sosyalist Fırkası yazık. Bunlar arkadaşlar Türkiye'nin bin dokuz yüz onda kurulan ilk sosyalist fırkası. Doğru mu? Çok acı çekiyorlar bunlar. Tabi bin dokuz yüz on sekize kadar tokatlayıp tokatlayıp dururlar sosyalist fırka. Bu da Hizbi Cedid'dir. İttihatçılara. Sevgili arkadaşlar muhalefette değil iktidarda olan bir partiyi geçeceğiz. Ama bin dokuz yüz sekizde bak ikinci Meşrutiyet'te İttihat ve Terakki Partisi şey olmuyor ha. Ee, söyle. İktidarı hemen ele geçirmiyor. Pek çok tarihçi, Feroz Ahmad da bunlardan birisidir. Şunu söyler, daha henüz kendilerine güvenmiyorlardı. bin dokuz yüz on üçte Birinci Balkan Savaşı sırasında Babı Ali baskınıyla resmen yönetimi ele geçirecekler. Unutmayın. Demek ki buna karşı oluşan bütün takım Hizbi Cedid'miş. Geç. Milli mücadelenin tek merkezden yürütülmesi, merkezileşmesi ile ilgili en önemli kararlar nerede verilmiştir sevgili arkadaşlar? Merkezileşmesi.
Durdurdun mu? Ben yapıştırıyorum. Amasya Genelgesi milli mücadelenin ilk yazılı programı mı? Evet. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, görece, şey, görevi, yöntemi belirlendi mi? Amacı, gerekçesi, yöntemi belirlendi. Evet, yapıştır. Peki Erzurum Kongresi toplanış şekli bakımından neydi? Bölgesel aldığı kararlar bakımından ulusaldı. Doğru. Amasya görüş, görüşmelerinde ne olmuştu? İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen tanımıştı. Doğru mu? Misak-ı milli kararları arkadaşlar hep bağımsızlık, bağımsızlık son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin e, söyle kararlarıydı. Doğru mu? Peki havaya bir para at kongreler aşamasında en yüksek. Doğru mu? Sivas, Sivas. Arkadaşlar bak mesela temsil heyeti neydi biliyor musunuz mu? Sadece bölgesel de Erzurum Kongresi'ne bölgesel olarak kuruluydu. Sivas'ta ne oldu? Ulusallaştı. Erzurum Kongresi'nde Anadolu ve Anadolu Müdafaa Hukuk Derneği'ydi. Oldu sana Sivas'ta Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Derneği. Doğru mu? Merkezileşmesi en önemli kararların alındığı, ne diyelim merkezileşmesi konusunda Sivas'tır abi. Geç. Mustafa Kemal Batı Cephesi Komutanı İsmet Bey'e çektiği telgrafta böyle sorular çok sordular aman da aman. Ne yaptılar biliyor musun? Namık Kemal'in şiirine nazariyeyi sordular. Line. Ve ne, ne diye sordular size? Hangi savaştan sonra söylemiştir diye. Mustafa Kemal bunu. Hani vatanın bağrına düşman dayadıysa hançerini, yok mu kurtaracak bahtı maderini, var diye çıkıyor ya orada. Şimdi tekrar şey yapmayayım. Arkadaşlar Mustafa Kemal ikinci İnönü. Batı Cephesi Komutanı İsmet Bey'e çektiği telgrafta bu başarının kutsal topraklarımızı düşman istilasından tamamıyla kurtaracak olan kesin zafere bir hayırlı başlangıç olmasını Allah'tan dilerim demiş. Doğru mu? Peki sevgili arkadaşlar acaba burada, burada hangisinin altını çizelim? İkincinin önü değil la, birincinin önü. Peki burada neyin altını çizelim biliyor musunuz mu? Başlangıç olmasın diyor ya, kesin olarak zafere bir hayırlı başlangıç. Bu sizin anahtar kelimenizdir. Acaba neden bahsediyor? Durdurduysanız yapıştırıyorum. Arkadaşlar Aslanlar, Dumlupınar savaşları var ya. Birinci İnönü Savaşı'nda Refet Paşa'nın biraz da kafasına göre çıktığı taarruzdur. Maalesef Türk ordusu burada başarılı olamayacak. Zaten Refet Bey'i Güney cephesinden alıyorlar görevden. Sonra Batı cephesini birleştiriyorlar abi. Doğru mu? Bak burada böyle bir şey yok. Peki sevgili arkadaşlar ikinci İnönü Savaşı bizim için önemli. Eskişehir'in batısında tekrar durdurduk. Tamam. Gediz Muharebeleri arkadaşlar Ali Fuat Paşa ile Çerkez Ethem'in el ele verip yaptığı e, muharebeler. Aslında Gediz'i almayı başarıyorlar ama çok zayiat veriyorlar. O yüzden başarısız diyebiliriz. Zaten ondan sonra Ali Fuat Paşa'yı Moskova elçiliğine, büyükelçiliğine gönderiyorlar değil mi? Elçi Moskova'ya gönderiyorlar. Peki Sakarya arkadaşlar hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır olayı. Kısaca neydi? Türk ordusunun son savunma savaşı, doğru mu? Arkadaşlar burada bak başlangıç dediğine göre, yani zafere hayırlı bir başlangıç dediğine göre ilk savaştan, yani ne diyelim Batı cephesinde düzenli orduların ilk zaferinden bahsediyor. O da birinci İnönü'dür. Doğru mu? Bir de birinci İnönü Savaşı sırasında ne vardı? Bir hatırla.
Çerkez Ethem isyanı. İkinci önde Koçgiri. Bunları sakın karıştırmayın arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Atatürk döneminde açılan ve rejim karşıtı bir isyanın da etkisiyle halka inkılapları anlatmak ve halkı aydınlatmak için faaliyet gösteren kurumdur? Durdurdun mu? Hemen yapıştırıyorum. Sevgili arkadaşlar, köy enstitüleri zaten Atatürk döneminde değil. Atatürk döneminde açılan diyoruz. Değil. bin dokuz yüz kırkta. Doğru mu? kırkta açılmıştır. Ne kadar güzel kurumlardı. Size kabaca özetleyeyim mi? Hep köy enstitüleri üzerinde durulur durulur. Köylüsün, köydesin. Seni böyle fırlamasın, zekisin. Seni hemen seçiyorlar. Köy enstitüsüne götürüyorlar. Sana pratik eğitim veriyorlar. Süt nasıl sağlar, o nasıl olur, ziraat eğitim veriyorlar. Pişing, alıp tekrar seni köyüne getiriyorlar. Hem orada millete şeyi öğretiyorsun, ne öğrendin, ne yaptın, ettin. Çok güzel proje değil mi abi? Orijinal bir projedir. Komünist yuvası diye D P iktidarı zamanı aslında C H P başlattı da D P de kapattı. Millet mektepleri arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi sekizde Latin harflerini kabul ettik ya. Evet. yirmi dokuzda açtığımız kurumlar, yani halka yeni harfleri öğretmek için. Doğru mu? Atatürk de millet mekteplerinin baş öğretmeni olarak seçilmiştir, unutma. Türk Ocakları daha önce abi bin dokuz yüz on ikilerde kuruldu. İttihat ve Terakki Partisi direkt destekledi. Türk Ocakları milliyetçi, Turancılarla dolu. Doğru mu? Arkadaşlar bunlar bin dokuz yüz yirmi yedide C H P'nin içerisinde eridi. Türk Ocakları. Peki İstanbul Üniversitesi eski Darülfünun. Doğru mu? Darülfünun oldu sana otuzlardan sonra İstanbul Üniversitesi. Malçe. Malçe miydi? Peki sevgili arkadaşlar burada bin dokuz yüz otuzda bir isyan var. Menemen. Menemen olayından sonra dediler ki halka devrimleri, inkılapları anlatamadık hiç elle. otuz ikide, otuz ikide halk evlerini açıyorlar. on üç tanesiyle başlıyor abi. Bütün Anadolu'da yayılıyor arkadaşlar halk evleri ve <clears throat> aydınlanıyor işte, insanlar aydınlanıyor halk evleri. Değil mi? Halka inkılapları neler yapıyoruz abi? Bunu öğretebilmek için. Geç. <clears throat> Tarihe dikkat edin burada da arkadaşlar. altmış ikide Kruşçev, Kruşçev var ya, Kruşçev. Heh. Kimdi bu? S S C B. Kennedy kimdi? Kennedy gibi alnından vurulasıca diyordu anneannem. Oğlum sen ta Kennedy'yi nereden biliyorsun arkadaş ya? Kennedy'ye mektup yazıyor. Saldırı olmayacak, istila olmayacak şeklinde yaptığınız açıklamaya karşı saygı ve güven duyuyorum. İşte bunun için belirtilen araçların inşasının durdurulması, sökülmesi ve Sovyetler Birliği'ne geri getirilmesi için uygun tedbirlerin alınmasını yani emrettim diyor. Yani Kruşçev Kennedy'ye burada bir kıyak yapıyor ki neden kaynaklanmıştır? Bu acaba bu olay altmış ikideki nedir? Dünyanın ipucu vereyim. Ciğerinin ağzına geldiği böyle dediği bir olay bu. Durdurdunuz. Ben çözüyorum. Arkadaşlar Keşmir sorunu Hindistan'la Pakistan arasındadır. Geç. bin dokuz yüz altmış altıda Taşkent Deklarasyonu'yla son bulur. Doğru mu? Kudüs meselesi zaten eşittir Filistin sorunu abi. Yapıştır bunları. Çok savaştılar. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail kuruldu. Araplar birleşti, savaş yaptı. İsrail tokatladı.
bin dokuz yüz altmış yedi savaşları var. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş üç savaşı Yom Kippur diye geçer. Doğru mu? Ta Camp David Anlaşması'na kadar giden hadise. Mısır sorunu, e, bu Nasır'ın şey var ya abi, Mısır sorunu. El Nasır Süveyş kanalını millileştiriyor abi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Onun hadisesi Süveyş kanalı, İngilizlerin işine gelir mi bu? Buradan çıkan sorun. Biz burada altmış ikideki hadiseyi nasıl anlatacağız biliyor musunuz? Küba krizi abi. Ne oluyor biliyor musun? Bak on beş taneydi galiba. Tabii. İsmi ne? Jüpiter füzelerini İzmir'e getiriyorlar. Çiğli civarında. Konuşlandırıyorlar. Nereye hedef alıyor? Moskova. Başına da nükleeri tak. Oh. S S C B burada durur mu? Eli armut mu topluyor? Gidiyor o da Küba'ya. Küba'da komünist biliyorsun Fidel Castro. Oraya konuşlandırıyor bir güzel abi. E Amerika bunu görüyor. Ondan sonra hop Küba'yı abluk altına alıyorlar. Allah'tan böyle savaş hani o dönemde çıkmamış ve sağduyu galip gelmiş. İkisinin değil mi araya girmesiyle bu iş tatlıya bağlanıyor. altmış ikide Jüpiterler çekiliyor buradan abi Türkiye'den. Ee, şeyden de Sputnik. Sputnik değil mi? Yoldaş demek. O füzeler çekiliyor abi. Yani kısaca e, Küba krizi bu şekilde atlatılıyor dünyaca. Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar bir onluğu daha bitirdik. Kendinize iyi davranmadan önce hatırlatmalarımı yapayım. Kanalımıza lütfen abone olunuz. Bildirim zillerini açınız. İnsanları davet ediniz. Bak bir ay gibi bir sürede daha üç beş kişiyken olduk sana resmen iki bin beş yüz kişi ve saat olarak da günlük üç yüz saate ulaştık. Sevdiniz Allah. Allah hadi bakalım. Kendinize iyi davranın arkadaşlar. Çalışmalarınıza başarılar. Bu bildirim zilleri, bildirim zillerini de açın. YouTube pek seviyor. Video, videoları da bir şey yaparsanız algoritmayı böyle coşturuyormuş. Daha yeni öğreneceğim, öğrendiğimiz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çalışmalarınıza başarılar.